Uzun süredir ciddi bir kuraklık yaşıyoruz çünkü. Hani bu yağmuru bayağıdır bekliyorduk. Hani en son ne zaman yağmur yağdı böyle iyi bir şekilde hatırlamıyorum ben. O yüzden de bayağı bir kırmızı alarm vardı barajlar konusunda. Açıkçası ben mutlu oldum şu anda bu yağmurla alakalı. Evet, mutlaka bazı sıkıntılar da olacaktır ama bence bu yağmura çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Abi hemfikirim. Şu an dışarıdan da gök gürültüsü sesi falan geliyor. Güzel yağsın. En azından hani bu barajlar, doluluk oranları falan gelen mesajlar epey can sıkıcıydı. Bildiğiniz üzere Allah göstermesin daha büyük sıkıntılar yaşamayalım diyelim. Ve hemen Galatasaray gündemine geçelim. Şimdi izleyicilerimiz yorum yazmaya başlamışlar. Arda Güler'le ilgili olunca başlık. Ama onu netleştireceğiz. Konu şu, Arda Güler benzeri bir çalımdan bahsedeceğiz. O da Gençler Birliği ile ilgili olan kısmı diyeyim ve sözü ben Onur Özkan'a bırakayım.
Ya tabii Arda Güler ve Gençler Birliği arasında bir anlaşma yapılmıştı. Ve bu anlaşmaya göre bazı genç oyuncuların transferi söz konusuydu Fenerbahçe'ye. Ama bu protokolde bazı anlaşmazlıklar oldu ve o Gençler Birliği altyapısı şu anda Türkiye'nin en önemli altyapılarından bir tanesi. Hani Arda Güler tek oradan çıkan ya da çıkacak oyuncu değil. Açıkçası orada çok önemli genç yetenekler olduğu hep konuşuluyor zaten uzun bir süredir. O yüzden de birçok büyük kulübün de zaten odaklandığı bir altyapı, Gençler Birliği altyapısı ve akademisi. Oradaki o genç yetenekler konusunda Fenerbahçe'nin yaptığı bir protokol vardı. Ve bu protokol gereği işte bir transfer, 4 oyuncunun transferi söz konusuydu ki gerçekten de hani bu oyuncular uzun bir süredir, hani ben izlemedim ama birçok izleyen kişi, bazı antrenörlerle konuşma şansımız oldu. Hatta biz bundan yaklaşık bir 6 ay önce Gençler Birliği'nin altyapı antrenörüyle, akademi antrenörüyle konuşmuştuk. Onun da verdiği bilgiler gerçekten de bu oyuncuların çok yetenekli olduğuna dairdi. İşte o isimlerden bir tanesi de Yiğit Evin. Bizim altyapı, milli takımda altyapı kategorilerinde forma giyen çok yetenekli bir kanat oyuncusu Yiğit Evin. Hatta birçok Avrupa kulübünün de oyuncu izlediği, ilgilendiği belirtiliyor. Galatasaray'ın şu anda çalışmalarını yürüttüğü bir isim Yiğit Evin ki Galatasaray aslında bu sezon hep biz bu flash transferleriyle aklımıza kazındı ama biraz sessiz sedasız çok ciddi bir gençleştirme operasyonu da yaptı aslında Galatasaray. Altyapıya U19 takımına aldığı bazı oyuncular vardı. Yine A takım düzeyinde aldığı işte Eyüp Aydın olsun, Gökdeniz olsun, Sıraçan Nas olsun. Bu oyuncular Galatasaray'ın geleceğinde gerçekten de önemli yer teşkil edebilecek isimler. Ve dediğim gibi Galatasaray bir yandan kadrosunu o Şampiyonlar Ligi seviyesine yaklaştırmaya çalışırken bir yandan da geleceğe yönelik çok ciddi hamleler yapıyor. İşte Arda Güler transferinden Gençler Birliği ve Fenerbahçe arasındaki o anlaşmazlık ortaya çıkınca Galatasaray'ın böyle bir hamlesi oldu. Ama dediğim gibi mesela Can Bartu da var o anlaşmanın için. O da çok yetenekli bir oyuncu. Onun da Avrupa'ya transfer olacağı iddia ediliyor. Yiğit Evin de aynı şekilde birçok Avrupa'daki akademinin, büyük kulübün akademisini takip ettiği bir isim. Şöyle söylememiz gerekiyor. İşte Bursaspor, Altınordu ve en son Gençler Birliği gerçekten de bu akademi konusunda çok ciddi bir atılım yapıyor. Dediğim gibi Galatasaray takımın gençleştirme konusunda ve geleceğe yönelik hamleler konusunda da bir hayli bence çalışma yapıyor bu konuda.
Haberin hemen böyle minik bir detayına değinmek isterim o isimlerle ilgili, genç isimlerle ilgili. Can Bartu ki kendisinin aynı zamanda Kulüp Brugge'le de bir teması varmış. Daha doğrusu takım onu istiyormuş. Utku Karakaya, Yiğit Evin, Onur Özkan da adını vermişti. Ve Mahmut Ceyhun için Gençler Birliği Kulübü ile protokol imzalanmıştı. Ancak Sarı Lacivertliler protokoldeki şartları yerine getirmeyince de Galatasaray 15 yaşındaki Yiğit Evin için devreye girmiş. Görüşmelerde devam ediyormuş artık. Bu arada hani az evvel bir yorum okudum. Bu da galiba Galatasaray'ın kendi altyapısındaki genç isimlerle ilgili. Hani Galatasaray önce onları kaçırmasın gibisinden. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Son dönemde çok sık yaşamaya başladık bu durumu açıkçası. Yani Mustafa Kapı ile başlayan bir süreç. Bartu Elmas. Hani birçok da isim var ayrıca yani. Yani en çok konuşulan bu oyuncular olduğu için onların isimlerini telaffuz ettim. Açıkçası orada Galatasaray menajer kaynaklı birçok problem yaşadı. Ki bu konuda Sayın Erden Timur'un da açıklamaları ve şikayetleri vardı. Hani 17-16 yaşındaki gençleri menajerler tarafından ayartıldığını bir şekilde ima etmişti Sayın Erden Timur. Ve Galatasaray'ın son dönemde bu anlamda ciddi kayıpları oldu. Bir de tabii ki Galatasaray'ın akademisi hep uzun süredir bizim konuştuğumuz, övdüğümüz bir akademi ama üst yapıya oyuncu çıkarma konusunda son dönemde ciddi bir sıkıntı gözlemliyorum ben. Yani en son Yunus Akgün Galatasaray'ın akademiden çıkardığı oyuncu ve Leicester'a transfer oldu. Onun dışında hani çok fazla oyuncu son 10 yıl içinde en son işte Ozan Kabak vardı, Semih vardı ondan önce, Emre Çolak. Yani son 10 yıl içinde açıkçası çok fazla isim sayamıyoruz. Bu anlamda tabii ki bu gençleştirme operasyonu güzel, anlamlı ama izleyicimize katılıyorum. Galatasaray'ın elindeki değerleri de mutlaka bir şekilde üst yapıya çıkarması gerekiyor.
Şimdi o zaman konuyu Takvim Gazetesi'ndeki yer alan bugün bir haber var. Avrupa'nın zirvesinde ikili diye oraya getirelim. Şöyle ki Icardi 25 golle 2023 yılının en fazla gol atan ismi konumundaymış. Aynı listede de Kylian Mbappe, Haaland gibi isimler de var. Ve Kerem Aktürkoğlu da 17 asistle yine Avrupa'nın zirvesindeymiş. Bu ikilinin de penaltısı yine Avrupa basınında da yer buldu kendisine.
Ya tabii ki Icardi'nin rakamları sanırım kimseyi şaşırtmamıştır. Ama Kerem Aktürkoğlu konusunda bir de böylesine yoğun eleştirilerin olduğu bir dönemde bence anlamlı bir haber. Çünkü Kerem Galatasaraylı taraftarların bir kısmına bir türlü kendini beğendiremiyor, biliyorsun sen de. Yani iki maç iyi oynuyor, herkes tarafından övülüyor. Sonra en ilk kötü maçında işte Kerem bu seviyenin oyuncusu değil diye hemen damga yiyor. Ortada her şey. Yani Kerem'in Galatasaray'a verdiği katkılar bir yerli oyuncu olarak açıkçası çok önemli. Hani kaç tane yerli oyuncu son 10-15 yılda Galatasaray'a böyle bir katkı vermiş? Ben sayayım. Selçuk İnan'ın prime döneminde korkunç bir katkısı oldu Galatasaray'a. Burak Yılmaz geldi, çok ciddi bir katkı verdi son dönemde baktığımız zaman. Onun dışında ben Kerem Aktürkoğlu'nu da bu listeye dahil ederim. Son 3 sezonda çok istikrarlı bir şekilde Galatasaray'a skor katkısı veren bir oyuncudan bahsediyoruz ve şu da önemli, inanılmaz bir devamlılık, sakatlık, ceza, yorgunluk bilmeden neredeyse her maç oynayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Bu anlamda taraftarın hepsinin demiyorum tabii ki, bir kısmının Kerem'e karşı olan bakış açısında ciddi bir sorun olduğunu ben zaten birkaç kez vurguladım. Hani Kerem'e karşı taraftarın bir bölümünün ön yargısı var açıkçası ve bu ön yargıların da bence ortadan kalkmaması takıma zarar veriyor. Bu anlamda Kerem'in yaptığı katkıları bence bir yabancı oyuncu yapsa biz burada çok daha farklı şeyler konuşuyorduk büyük ihtimalle. Ama ismi Kerem olunca işte burada bu seviyenin oyuncusu değil yaftasını hemen yapıştırıyoruz oyuncuya. İşte 17 asist 2023 yılında çok önemli bir rakam. Her sezon istikrarlı olarak çift haneli gol ve asist üreten bir oyuncudan bahsediyoruz. Son iki sezon bunu başardı ki bu sezon daha şimdiden rakamları ortada. Büyük ihtimalle sezonun bence ortasında çift haneli gol ve asist sayısına ulaşabilir. O yüzden de bence Galatasaray taraftarı bu üç yerli formülünü de düşünürsek Kerem'e biraz daha sanki sevgi göstermeli gibime geliyor.
Peki neden böyle bir sorun oluşuyor abi? Aslında bunu da konuşmamız lazım. Hani az evvel dedin ya, adı Kerem olduğu için böyle herhangi bir yabancı oyuncu olsaydı belki daha toleranslı olabilirdik. O zaman neden adı öyle olmadığı için bu kadar çabuk kalbini kırabiliyor taraftarlar?
Özelinde bir problem değil aslında. Yani Türk futbolunun genel bir sorunu. Biz teknik adamlarda yabancı hocayı kolay harcıyoruz. Yerlilere tolerans gösteriyoruz. Futbolcu konusunda ise yabancılara karşı bir tolerans var. Yerli oyuncuları harcıyoruz dememiz gerekiyor. Bunun tabii ki nedenini bilemiyorum. Bir sosyolojik bir konu bu. Hani bunun bir uzman tarafından araştırılması gerekiyor açıkçası. Hani şöyle bir teşhis koyamam ben nedeni budur diye. Hani eğitimin bir kere buna yetmez. Hani bu konuda uzman bir kişinin mutlaka, çünkü sosyolojik bir mevzudan bahsediyoruz. Neden yabancılara karşı bu kadar iyi davranıyoruz ya da onların hatalarını görmezden geliyoruz da konu yerli oyuncular olunca hemen direkt eleştiri dozajını yükseltiyoruz. Açıkçası tabii ki bu tartışılmalı. Mesela ben direkt örneğini gördüm bunun. Kopenhag maçında tribündeydim.
Galatasaray ilk 30 dakika dışında kötü bir oyun oynadı. Skor 2-0 iken Kerem ve Mertens oyundan alındı. Tribünler Mertens'i Mertens, Mertens diye desteklerken Kerem ıslıklandı. Şimdi bir tepki verilecekse eğer oynanan oyuna ya da oyunculara, Mertens de kötüydü. Ona da tepki gösterilmesi gerekiyor. Ya da Mertens'e bir sevgi gösterisinde bulunuyorsa Kerem'e de bu sevgi gösterisinin bulunması gerekiyor taraftarın. Bu ayrımı yapın.